Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bugün Avantgard A Y T bir denemesinin çözümünü yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzda başlayalım arkadaşlar. Evet, buraya baktığımız zaman soruda şekildeki A B çaplı yarım çemberde diyor, A C ve B D kirişleri K noktasında kesişmektedir diyor. Alfa ve beta ifadelerini vermiş. Tan beta'yı dört bölü üç demiş. Buna göre diyor sin alfa değeri kaçtır diyor. Şimdi burada ne yapıyoruz biz? Ben buradaki açıya x açısı diyeyim. Dolayısıyla gördüğü yay ne olacaktır? iki x. Aynı şekilde burayı y dersem gördüğü yayda ne olacaktır? iki y'dir diyoruz. Şimdi üç, çevre açı nedir? Yarım çemberde çevre açı yüz seksen derecedir. Yani iki x artı iki y artı iki alfa toplamı neye eşittir arkadaşlar? yüz seksene eşittir diyoruz. E, ikiye böldüğümüz zaman ne olacaktır? X artı y artı alfa eşittir doksandır deriz. X artı pardon alfayı diğer tarafa attığımız zaman x artı y neye eşit olacaktır? doksan eksi alfadır diyoruz. Buradan her iki tarafın dikkat edersek x artı y aynı zamanda neye eşittir? Beta açısına eşittir. Dolayısıyla x artı y gördüğüm yere beta yazabilirim. Ne oldu? Beta doksan eksi alfaya eşit olmuş oldu. Ben şimdi ne yapıyorum? Her iki tarafın tanjantını alıyorum arkadaşlar. Yani tanjantı aldığım zaman burası tanjant beta, burası tanjant doksan eksi alfa oldu arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Buradan tan beta dört bölü üçtür yazıyorum. Eşittir diyorum. Ne olacaktı? Tanjant doksan eksi alfa. O da neye eşittir arkadaşlar? Tan alfa pardon kot alfaya eşittir diyoruz. E ne oldu şimdi? Kot alfa değerini bulduk. dört bölü üç. Hemen bir dik üçgen çiziyorum. Burası alfa olsun. Kot alfa dediğimiz ifade neye eşittir? Kotanjant komşu bölü karşıya eşittir. O zaman komşu dört olacaktır. Karşı üç olacaktır. üç dörtten ne olacaktır? Burası beş olacaktır diyoruz. Benden sin alfa değerini istiyor. Sinüs ne demektir? Karşı bölü hipotenüs eşittir. Karşı dik kenar uzunluğu üç bölü hipotenüs uzunluğu ne olacaktır? beştir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza bakalım şimdi. Bu sorumuzda şekildeki A B C D karesinin A D kenarı iki santim kısaltılıp A B kenarı üç santim uzatılınca diyor.
A L K E dikdörtgen elde ediliyor diyor arkadaşlar. Şimdi şekil bir kare. Karede bütün kenarlar nedir? Eşittir diyoruz. Yani ben buraya x dersem bu uzunluktan olacaktır? X olacaktır diyoruz. Ne oluyor? A D kenar iki santim kısaltılıyormuş arkadaşlar. Burası iki. O zaman buraya ne kaldı? X eksi iki kaldı. A B kenarda üç santim uzatılmış. O zaman burası da nedir? üç arkadaşlar. X eksi iki ise burası da ne olacaktır? X eksi ikidir diyoruz. Burası da nedir? X'tir diyoruz. Diyor ki soruda taralı bölgelerin alanları eşit olduğuna göre diyor. E buranın alanı ne? iki çarpı x'tir. E buranın alanı nedir? üç çarpı x eksi ikidir diyoruz. E benden buranın alanları ne? Eşit olduğuna göre diyor. O zaman eşitleyelim. Nedir? iki x eşittir diyoruz. üç x eksi altı olacaktır. Buradan ne olacaktır? X eşittir altıdır deriz. Benden A B C D karesinin alanı diyor. A B C D karesinin bir kenar ne? altı arkadaşlar. Alan ne olacaktır? altının karesinden otuz altıdır diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Geçelim. Evet. Korhan bir deftere diyor birbirine teğet olan yedi adet eş daire çizmiş ve bu dairenin arasındaki bölgeyi sarı rengi boyamıştır diyor. Daha sonra bu dairenin çevresinden geçen ve daireye teğet olan kırmızı bir çember çizilmiştir diyor. Ve kırmızı çemberin uzunluğu on sekiz pi. Kırmızı çemberin uzunluğu çevre uzunluğu ne olacaktır çemberin çevresi? iki pi çarpı büyük R ile gösterelim. Eşittir nedir? on sekiz pi arkadaşlar. Buradan ne olacaktır arkadaşlar? Büyük R eşittir dokuzdur diyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Ben burada merkez aldım. Şöyle çizdiğimiz zaman burası ne olacaktır? dokuz. O zaman buraya ne kalacaktır geriye arkadaşlar? Bakın su küçük çemberle yarıçaplar ne olacaktır? üç, üç. Burası da ne olacaktır? üçtür diyoruz. Güzel. Peki ben burasını şöyle çizdiğim zaman burası ne oldu? altı. Aynı şekilde bu uzunluğumuz da toplamda ne oldu? altı. Ben burasını şöyle çizdiğimiz zaman burası da ne oldu? üçe üçten altı oldu arkadaşlar. Yani burada bir eşkenar üçgen oluştu. Peki ben içerideki bu bir tane sarı bölgenin alanı bulabilir miyim? Evet. Hemen bir tane sarı bölgenin alanı yazalım arkadaşlar. Nasıl yazarız? Büyük eşkenar üçgenin alanından üç tane çember da-, daire diliminin arkadaşlar alanını çıkartırsak mesele bitecektir. Eşkenar üçgen alanı pi çarpı diyorum. altının karesi Pardon, özür dilerim. Eşkenar üçgen alan nedir arkadaşlar? E, altının karesi otuz altı kök üç bölü dörtten ne olacaktır? dokuz kök üç olacaktır. Eksi. Burada üç tane daire edelim nedir? altmış altmış altmıştan ne olacaktır? Bir yarım dairenin alanı olacaktır. Yarım dairenin alanı da nedir? Pi çarpı diyorum. üçün karesi bölü ikidir diyoruz. E bu burada ne oldu cevabımız? Burası dokuz kök üç eksi dokuz pi bölü ikidir diyoruz. Benden soru. Sarı boyalı bölgelerin diyor alanlar toplamı diyor kaç birim kare? Burada kaç tane sarı boyalı bölge var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sarı boyalı bölge var. Toplam sarı boyalı alan, yani toplam alan dediğimiz zaman sarı boyalı alanlar toplamı altı çarpı olacaktır. Nedir arkadaşlar? dokuz kök üç eksi dokuz pi bölü ikidir diyoruz arkadaşlar. Buradan çarptığımız zaman ne olacaktır? elli dört kök üç eksi e, altı çarpı dokuz elli dört bölü ikiden ne olacaktır? yirmi yedi pi'dir diyoruz. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? A şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Evet, denkleminin sıfır pi aralığındaki köklerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuzda arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Ben her tarafı öncelikle iki ile çarparsam diyorum. Çarpı iki çarpı iki. E ne oldu burada? iki çarpı sin x çarpı cos x. Sin iki x eşittir. Yani ne oldu? Cos iki x çarpı sin iki x değerimiz eşittir. Ne oldu? bir bölü iki eşit oldu. Ben buradan da arkadaşlar sin iki x burası özür. Ben buradan da yine her tarafı iki ile çarptığım zaman çarpı iki çarpı iki dediğimiz zaman ne oldu bu da? iki çarpı sin iki x çarpı cos iki x. O da sin dört x'e eşit oldu. Sin dört x neye eşittir arkadaşlar? bire eşittir diyoruz. Bu ne demektir sin dört x? Sinüs doksan. Yani bir ne demektir? Sinüs doksana eşittir. Yani sin dört x eşittir sin doksan. O da pi bölü ikidir diyoruz. Buradan ben arkadaşlar nasıl yazacağım bu denklemin çözümünü? dört x eşittir deriz. Bir pi bölü iki nedir? Artı k çarpı iki pi diyoruz burada arkadaşlar. Ben burada k'ya değer yazacağız. K eşittir sıfır için diyorum. K eşittir sıfır değerini yazarsam ne olacaktır? dört x eşittir pi bölü iki olacaktır. dörde böldüğüm zaman burada ne olacaktır? X eşittir pi bölü sekizdir deriz. Bir de k eşittir bir değerini yazalım. K eşittir bir için.
E ne oldu? Buradan dört x eşittir diyorum. E, pi bölü iki artı k'ya bir yazarsam artı iki pi olacaktır diyoruz. E burada ne oldu? dört x eşittir diyorum. dört pi, pi daha beş pi bölü iki oldu arkadaşlar. beş pi bölü iki. dörde böldüğüm zaman ne olacaktı? Buradan x eşittir diyoruz. beş pi bölü sekizdir deriz cevabımız. Benden ne istiyor? sıfır pi aralığındaki kökler toplamı diyor. Kökler toplamını nasıl buluyoruz arkadaşlar? biri pi bölü sekiz artı diğerimiz nedir? Diğer kökümüz beş pi bölü sekiz. Bunların toplamını istiyor. Bu da ne olacaktır? Arkadaşlar altı pi bölü sekiz. Yani o da üç pi bölü dörttür diyoruz. Cevabımız ne olacaktır? A şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Evet. Şekildeki silindir biçimdeki çöp kovası birbirine dik olan iki duvara teğettir diyor. Alt kenar uzunluğu yüz elli santim vermiş. Yani kapının uzunluğu ne? yüz elli santim olan kapı açıldığında diyor çöp kovasına teğet olduğu gibi uzun kenar, uzun olan kenar da yan duvara değiyor diyor arkadaşlar. Buradaki yan duvarın genişliği doksan santim. Ee, arkadaşlar çöp kovasına yüksekliğini vermiş seksen diyor. Kapının duvara olan uzaklığı doksan santim ve çöp kovasının yüksekliği seksen santim olduğuna göre çöp kovası daire biçiminde arkadaşlar. E buraya baktığımız zaman ne olacaktır? Aç, kapıyı açıldığı zaman şu şekilde teğet olarak şöyle gelecekti. Burası ne? yüz elli. Peki bu uzunluk kaç arkadaşlar? doksan vermiş. E bu uzunluğu bilmiyorum. Zaten burası o zaman ne olacaktır? yüz yirmi olacaktır. Ve burası da ne? Dik olacaktır. Ben bir dik üçgen çizdiğim zaman dik üçgenin içerisinde ne var arkadaşlar? Bir iç teğet çemberimiz var. Bu uzunluk toplamda doksana eşit. Burası ne olacak? yüz yirmi. Burası ne olacaktır arkadaşlar? yüz ellidir diyoruz. Şimdi ben bunu düzenlemesini yaparsam, ben içten bir merkez aldım. Çizdiğim zaman teğet dik. Teğeti çizdim, burası nedir? Dik. Yarıçap R dersem burası da ne olacaktır? R. Burası da R. Burası da ne olacaktır? R. R, R ise buraya ne kalacaktır? doksan eksi R kalacaktır. Ben buraya da dikmeyi inersem arada kalan uzunluklar eşit. Burası da doksan eksi R olur. Burası da ne olacaktır? yüz yirmi eksi R diyoruz. O zaman dolayısıyla buradaki uzunluğumuz da yüz yirmi eksi R'dir diyoruz. Ve buradan topladığımız zaman ne olacaktır? yüz yirmi doksan daha iki yüz on olacaktır.
Eksi iki R eşittir yüz elli olacaktır diyoruz. yüz elliyi diğer tarafa attığımız zaman burada ne olacaktır? iki R eşittir ne olacaktır? altmış. R eşittir otuzdur diyoruz. Yani otuz santimim nedir? üç desimetredir diyoruz. üç desimetre. Peki yükseklik de az yükseklik de kaç arkadaşlar? seksen santim. Yani sekiz desimetredir diyoruz. Benden hacim istiyor ve hacim eşittir diyor. Pi çarpı üçün karesi çarpı yükseklik ne? sekiz olacaktır. Buradan da ne olacaktır? dokuz çarpı sekizden yetmiş iki pi'dir diyoruz. Cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Evet. Asım bir kartondan kısa kenar uzunluğu altı santim olan A B C D dikdörtgenin biçiminde bir parça kesiyor arkadaşlar. Şimdi altı ise ne olacaktır? Burası da altı olacaktır. Şöyle şurasını da göstereyim. altı arkadaşlar. Peki şimdi aynı şekilde altı ise bu uzunlukta ne olacaktır? altıdır diyoruz. Benden A E boyunca katlıyoruz arkadaşlar. Ne olacaktır? B noktası B üstüne, C noktası C üstüne geliyor. Şöyle gösterelim. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit olacaktır. Bu uzunlukta dönüp buraya gelecektir arkadaşlar, eşittir diyoruz. Peki burada baktığım zaman açıortay var. Açıortayı bize boşuna vermemiştir. Ben buradaki açıya alfa dersem burası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Peki burası katlandığında burası iki alfa ise dolayısıyla katlama noktasında açıortay oluşacaktır. Burası da iki alfadır diyoruz. Dikkat edersek iki alfa ile alfanın toplamı üç alfa neye eşittir? doksana eşittir diyoruz. Buradan alfa açısı ne olacaktır? otuz derecedir diyoruz. Alfaya otuz yazalım. otuz, doksan ne olacaktır? altmıştır diyoruz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar altı ise burası da nedir? altıya eşittir. altmışı gören altı ise o zaman otuzu gören ne olacaktır? iki kök üç olacaktır. doksanı gören nedir? dört kök üçtür diyoruz. Şimdi olduğuna göre kağıdın tek kat olan parçasının alanı diyor. Tek kat olan parçanın alanı nedir arkadaşlar? Buradaki yamuğun alanından, bu sarı yamuğun alanından buradaki dik üçgenin alanını çıkarmamız lazım. Buradaki sarı yamuğun alanı buradaki A, B, C, E yamuğun alanına eşittir arkadaşlar. Peki ben bunu bulmak için ne yaparız burada? Ben buradan da şöyle de ekmeği inerim arkadaşlar. Bu arada bu uzunluk sekiz vermiş. Dolayısıyla bu uzunlukta ne olacaktır? sekizdir diyoruz. Ben buradan ekmeği indiğimiz zaman ne olacaktır? Şöyle burası ne olacaktır? iki kök üç. Burası da nedir? sekizdir diyoruz. E ne oldu? Ya, Buradaki yamuğun alanını yazıyorum. Yükseklik altı çarpı diyorum. Alt taban nedir? iki kök üç artı sekiz diyoruz. Artı üst taban da sekiz bölü ikidir diyoruz. Burada ne olacaktır arkadaşlar? altı ikiye böldüğüm zaman üç. üç çarpı ne olacaktır? iki kök üç artı on altı olacaktır diyoruz. iki kök üç artı on altı. Onu çarptığımız zaman ne olacaktır? altı kök üç artı kırk sekizdir diyoruz. Kağıtın tek olan tek kat olan parçasının alanı diyor. Tek kat olan parçanın alanını nasıl buluruz? Bu yamuğun alandan, yani altı kök üç artı kırk sekizden neyi çıkarmamız lazım arkadaşlar? Buradaki dik üçgenin alanı, o da altı çarpı iki kök üç bölü iki olacaktır. Yani altı kök üç. O da cevap ne olacaktır? Cevap kırk sekizdir diyoruz. Geçelim. Evet. Bir kenarın uzunluğu diyor. Tan on beş artı kot on beş birim olan karenin alanı nedir diyor. Önce tan on beş artı kot on beş neye eşit acaba? Bunu bulalım arkadaşlar. Tan on beş ne demektir? Tanjant sinüs demektir. Yani sin on beş bölü kos on beş diyoruz. Yazıyorum. Artı kot on beşi de ben kos on beş bölü nedir? Sin on beş olarak yazarım arkadaşlar. Ben buradan paydalarını eşitlediğimiz zaman ne olacaktır? Burasını sin on beş ile burasını da nedir? Kos on beş ile çarpalım. E ne oldu? Sin kare on beş oldu arkadaşlar. Sin kare on beş artı kos kare on beş bölü diyoruz. Ne olacaktır? Sin on beş çarpı kos on beş olacaktır. Sin on beş çarpı kos on beş diyoruz. Ben şimdi iki ile çarpıp böldüğüm zaman arkadaşlar ne olacaktır? Şöyle yukarısını ve aşağısını iki ile çarptığımız zaman değişen bir şey var mı arkadaşlar? Yok. iki ile çarptığımız zaman zaten sin kare on beş kos kare on beş bire eşittir. iki ile çarptım. iki bölü. Burası da iki çarpı sin on beş çarpı kos on beştir. O da nedir? Sin otuz oldu. iki bölü sin otuz. Sin otuz nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Ne oldu? iki bölü bir bölü iki. O da cevabımız ne olacaktır? dörttür diyoruz. Karenin bir kenarı dört ise alanı ne olacaktır arkadaşlar? Alan eşittir diyorum. dördün karesi, o da cevap on altıdır diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Geçelim arkadaşlar.
Evet. Buraya baktığımız zaman doğrular üzerinde olan bir yamuğun diyor. Orta taban uzunluğu on iki birim diyor. Hemen bizim bir doğrumuz var. Şöyle çizelim arkadaşlar kırmızıyla. Burası nedir? üç x artı dört y eksi on dört eşittir sıfır doğrumuz var. Bir de arkadaşlar yine birbirine paralel üç x artı dört y diyorum. Artı on altı eşittir sıfırdır diyoruz. Benden diyor ki doğrular üzerinde olan bir yamuğun diyor orta taban uzunluğu. Hemen bu doğrular üzerinde bir yamuk çizelim arkadaşlar. Şu şekilde bir yamuk çizdik. Yamuğun diyor orta tabanını diyor orta taban uzunluğu on iki birim diyor. Şöyle çizdiğimiz zaman orta taban var. Bu uzunluklar ne olacaktır? Eşit. Burası da nedir? on iki birimdir diyoruz. Şimdi ben benden ne istiyor olduğuna göre diyor alan diyor kaç birim karedir? Alanı bulabilmem için yamuğun alanı nedir? Orta taban çarpı yüksekliktir arkadaşlar. O zaman benim yüksekliğe ihtiyacım var. Yükseklik ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki h yüksekliği de h eşittir diyorum. Sabit sayılan farkı yani eksi on dört eksi on altıdan eksi otuz yani otuz bölü nedir? X'in katsayısının karesi y'nin katsayısının karesi kök içerisinde yani üçün karesi artı dördün karesi. O da beşe eşit. otuz bölü beşten h yükseklik ne olacaktır? altıdır diyoruz. Yüksekliği de buldum altı. Şimdi yamuğun alanı eşittir diyorum. Yükseklik altı çarpı orta taban uzunluğu on ikiden cevap yetmiş ikidir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Geçelim. Evet. Şekildeki birim kareli zemine diyor. B merkezli bir daire dilimi çizilmiştir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya dikkat ettiğimiz zaman burası yüz otuz beş derece arkadaşlar. Peki geriye ne kalacaktı buraya? üç yüz altmışa tamamlıyorum. iki yüz yirmi beş derece kalacaktır. iki yüz yirmi beş derecelik daire dilimi kıvrılarak arkadaşlar bir koni elde ediyor. Peki bu daire diliminin arkadaşlar yarıçapı iki olduğu için bu koninin de bu ana doğru uzunluğu burası ne olacaktır? ikidir diyoruz. Oluşan koninin yarıçapı R olsun diyoruz. Bizim bir özelliğimiz vardı. Neydi arkadaşlar? Alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü L oranına eşitti arkadaşlar. Bunu kullanalım. Alfa ne olacaktır? iki yüz yirmi beş derecelik daire dilimi kıvrılıyor. Yani iki yüz yirmi beş bölü üç yüz altmış olacaktır arkadaşlar. Eşittir R bölü ikidir diyoruz. Burada ikiler sadeleştirdiğimiz zaman ne olacaktır? R eşittir iki yüz yirmi beş bölü yüz seksendir diyoruz arkadaşlar.
Buradan da sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman ne olacaktır arkadaşlar? beş bölü dörttür deriz bu ifade. on beşe böldüm. on beşe böldüğüm zaman ne olacaktır? beş bölü on ikiden, pardon on beş bölü on ikiden o da beş, beş bölü dörttür diyoruz. Peki ondan sonra arkadaşlar yarıçapı da buldum. Burası ne? beş bölü dört. Benden ne istiyor? Konunun yüksekliği diyor. Konunun yüksekliği h olsun diyorum. Ben ne yapacağım buradan? Pisagor bağıntısını artık yazalım arkadaşlar. Nedir? H'ın karesi artı beş bölü dördün karesi ne olacaktır? yirmi beş bölü on altı olacaktır. Eşittir diyorum. ikinin karesi dörttür diyoruz. Buradan h kare eşittir diyorum. dört eksi yirmi beş bölü on altı olacaktır. dört çarpı on altı altmış dörttür arkadaşlar. Yani altmış dört eksi yirmi beş olacaktır. Ben altmış dörtten yirmi beşi çıkardığımız zaman ne olacaktır? otuz dokuzdur diyoruz. Yani otuz dokuz bölü on altıdır deriz. Buradan h yükseklik ne olacaktır? Kök otuz dokuz bölü dörttür deriz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Geçelim. Evet. Şekildeki A merkezi çeyrek daire biçimde kağıt D B etrafından katlandığında C noktası A noktasıyla çakışmaktadır diyor. C A noktasıyla çakışıyorsa o zaman burası ne olacaktır? Dik olacaktır. Şöyle kırmızıyla bizzat belirtelim. Burası dik. Peki bu uzunluk ne olacaktı? Buraya gelecekti. Bunlar eşit. E ben şöyle çizdiğim zaman örneğin ben buraya x dersem burası da x. iki x'e yarıçaplar ne olacaktır? iki x. Burada ne olacaktır? otuz, altmış, doksan özel üçgen oluşacaktır. Yani burası otuz derece. Burası ne olacaktır? altmış dereceyi sağlayacaktır. doksanı gören iki x, otuzu gören x. Peki altmışı gören altı kök üç, o zaman otuzu gören ne olacaktır? altıdır diyoruz. Burası da ne? altı. Yarıçap ne oldu? Büyüğün yar, yarıçapı on ikidir diyoruz. Benden olduğuna göre diyor kağıdın katlanmadan önceki alan diyor. Buradaki alan nedir? Pi çarpı diyorum. on ikinin karesi bölü çeyrek daire olduğu için bölü dörttür diyoruz. yüz kırk dördü dörde böldüğümüz zaman ne olacaktır arkadaşlar? otuz altı pi'dir diyoruz. Cevabımız arkadaşlar D şıkkıdır. Evet, bu videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.